Saygıdeğer peygamber dostları, şimdi de 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Hakkı Şah Yasdıman hocamızı konferanslarını vermek üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam, binlerce, milyonlarca salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen onun Habibinin üzerine olsun. Sözlerimin başında hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Kutlu doğum haftanız bereketli olsun inşallah. Gecemiz nurla dolsun. Sevgili Peygamberimizin ruhaniyatı bu geceden haberdar olsun inşallah. Benim söylemek istediklerimin başlangıçtaki öz kısmını çok fasih bir şekilde Ekrem Hocam toparladı. Dolayısıyla benim onun bıraktığı yerden devam etmek gibi bir mecburiyetim hasıl oldu. Şimdi Peygamber sevgisinin nasıl nesilden nesile bayraklaştırılarak aktarıldığının örneğini ben sevgili atalarımızın, Osmanlıların tarihe bıraktıkları izle anlatmaya çalışacağım. Söylemek istediğim şey şu: bu vatan topraklarının üzerinde, şu oturduğumuz toprakların üzerinde yaşamanın gerçekten büyük bir bedeli var. Bunu geçmişte bizim atalarımız ödediler. Sonra bu bedeli ödemek sırası bize geldi. Hiçbirimiz annelerimizi ve babalarımızı seçmedik. Hiçbirimiz ırkımızı seçmedik. Cenab-ı Hakk'ın kader programı içerisinde biz bu topraklarda kendimizi bulduk ve bu topraklarda yaşamanın bedelini de ödedik. Ödemeye devam ediyoruz. Tıpkı atalarımızın yaptığı gibi.
Muhterem hazırun, bu resimlerden, slaytlardan da takip edeceğiniz gibi atalarımız o peygamber sevgisiyle ve aşkı ile gördüğünüz gibi kaç kıtaya sahip oldular. Bu kıtalara ulaştıklarında emin olunuz pek çok yerde kılıç kullanmadılar. Pek çok yerin şehirlerinin anahtarlarını kendileri getirip teslim ettiler. Yani Hristiyanların kafasındaki şapkayı görmek istemeyenler, külahı görmek istemeyenler Osmanlı'nın sarığına teslim oldular. Gönüllü geldiler. Niye? Çünkü onların nasıl bir medeniyet oluşturduklarını biliyorlardı. Buraya gelmeden önce gözüme bir şey takıldı, bir kitap okuyordum. Balıkesir'in Gönen ilçesinde bundan 250 sene önce olan bir olayı size nakledeyim. Siz kendiniz karar verin bu nasıl bir medeniyetmiş diye. Şu anlatılıyor. Müthiş bir deprem olmuş o dönemde. Bu deprem sırasında ne kadar mabet varsa, Yahudilerin, Hristiyanların, Müslümanların ne kadar mabedi varsa hepsi yerle bir olmuş. Sonra o yörenin ahalisi toplanmış. Para toplamışlar. Ve demişler ki bu mabetleri yeniden inşa edelim. Ama nasıl inşa edecekler karar verememişler. Sonra şöyle demişler. Kura çekelim. Ve kura çekmişler. Kura Hristiyanlara çıkmış. Önce Hristiyanların kilisesini yapmışlar. Bu topraklarda bunlar yaşandı. Bunlar görüldü. Evet. O medeniyeti ortaya çıkaranların gücü de bu idi. Şimdi bakın, bu güç sonra nasıl yok edildi? Bunun sebepleri üzerine bu akşam duracağım inşallah. Bakın alt taraftan itibaren incelediğinizde İngilizleri görüyorsunuz. Bu tarafı İngilizler aldı. Efendim İtalyanlar aldı, Fransızlar aldı, Ruslar girdi ve gördüğünüz gibi Balkan ülkeleri aldı. Ne yazık ki bu coğrafya elimizden çıktı. Ama bu coğrafya elimizden çıktı. Çıktıktan sonra o coğrafyalarda yaşayanlar bir daha huzur bulamadılar. Bunun en yakın örneğini Sırbistan'da gördünüz. Halbuki o Sırbistan'a bizim atalarımız gittiğinde onların köylerinde kiliseleri yoktu. Bizim atalarımız inşa etti o köylerdeki kiliseleri. Biz o coğrafyadan çıktıktan sonra kan deryası oldu coğrafya, değil mi? Nerede huzur var? Nerede mutluluk var? Irak'ta mı var? Suriye'de mi var? Yemen'de mi var? Nerede huzur var? Balkanlar'da mı huzur var? İşte bizim çekildiğimiz topraklarda huzur kalmadı. Ve o parçalanma sırasında Türkiye'ye biçilen coğrafya da şundan ibaretti. Bizi buraya kadar getirdiler, sıkıştırdılar. Sonra bir kurtuluş savaşı yaşandı değil mi bu ülkede? Bizim nesillerimizin bundan haberi yok. İnanın biz bunları anlatamıyoruz. Ve şimdi bir takım hülyalar peşinde koşturan insanlarımız var. Coğrafyamızı gördüğünüz gibi büyük bir tehlikenin eşiğine getirdiler. Dünya haritası üzerinden baktığınız zaman İslam coğrafyası budur. Dünyanın genelinde. Bu coğrafyanın oluşmaması için coğrafyamızı kana buluyorlar. Tarihte de böyle oldu, günümüzde de böyledir. Bu coğrafyada yaşamanın bedeli vardır.